Arkadaşlar bugün sizlere torba örgü yapısında çift katlı dokumayı anlatacağım. Şimdi üst katımız için burada gördüğünüz gibi beyaz çözgülerimiz var. Alt kat için ise gri çözgülerimiz var. Beyaz çözgülerimizi arkadaşlar nasıl geçirdik? Çerçevede sekiz çerçeve kullandık biz burada. Beyaz çözgülerimizi üst katı oluşturacak bir, üç, beş ve yedinci çerçevelerden geçirdik. Onların arasında ise iki, dört ve altıdan, altı ve sekizden gri ipliklerimizi geçirdik. Tahar sıramızı gösterecek olursam birinci çerçeveden beyaz çözgü, ikiden gri, üçten beyaz çözgü, dörtten gri, beşten beyaz çözgü, altıdan gri, yediden beyaz çözgü, sekizden ise gri ipliklerimizi geçirdik. Bu geçirme işleminden sonra bir beyaz ve bir gri ipliğimizi tek bir tarak dişinden geçecek biçimde, tek bir dişten geçecek biçimde e, tarak dişlerinden de geçirdik ve bağladık. Bu aşamadan sonra şunu anlatmak istiyorum sizlere. E, şimdi ben bir, üç, beş ve yedinci çerçevelerimde beyaz ipliklerimi geçirdiğimi gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi beyazlar yukarı kalkıyor, griler ise aşağıda bekliyor. Gri ipliklerim alt katı oluşturacak, beyaz ipliklerim ise üst katı oluşturacak. Ee, bundan sonra arkadaşlar şunu anlatmak istiyorum. Şimdi bir, üç, beş, yedi beyazlar ya. Öncelikle arkadaşlar bir dolu, üç boş, beş dolu, yedi boş diyorum. Ve böylece üst kat için ağızlığımı açarak, pardon, beyaz kumaşımın dokunmasına başlıyorum. Bu arada iki, dört, altı ve sekizde bağlı olan gri ipliklerimin tamamı aşağıda bekliyor. Burada ağızlığı açtım ve beyaz atkımı attım. Bundan sonra arkadaşlar beyaz dokumam için bir atkı attıktan sonra şimdi iki, dört, altı, sekiz. Bu iki, dört, altı, sekizden ise gri ipliklerim geçiyordu. ikiyi dolu, dördü boş, altıyı dolu, sekizi boş yaptığımda ve bir, üç, beş ve yedinci çözgülerimi de, yani beyazları da tamamen yukarı kaldırdığımda gördüğünüz gibi alt katı oluşturan gri iplikler için bir ağızlık açılıyor ve beyazlar tamamen yukarı kalkarak, yani beyazların iptal edilmesi işlemi oluyor. İptal dediğimizde üst katı oluşturan bütün çözgüler yukarıda oluyor ve bu arada gri ipliklerimle de e, kendi arasında bir dolu bir boş yapacak şekilde ağızlık açıyorum ve böylece alt katı oluşturacak olan Dokumam için de atkı ipliğimi atıyorum arkadaşlar. Burada şu anda ben sadece başlangıcı gösteriyorum. Ve baktığımız zaman arkadaşlar alt katta gri bir kumaş oluşurken üst katta şöyle bakarsanız beyaz bir kumaş oluşuyor ve iki kumaş üst üste dokunmuş oluyor. Şeyi tekrar anlatmak istiyorum, iptal olayını. Şimdi bütün çerçeveleri aşağıda bekletiyorum. Beyaz dediğimiz üst katı oluşturan çerçevelerim bir, üç, beş, yedi tamamen yukarı kalkıyor. E, alt katı oluşturan iki, dört, altı, sekize bağlı olan gri ipliklerinde kendi arasında ağızlık açmak için ikiyi dolu yapıyorum. bir dolu, bir boş. altıyı dolduruyorum. sekizi boş bırakıyorum. Ve gördüğünüz gibi alt katı oluşturan gri kumaş için ağızlığı açmış oluyorum. Bir sonraki videoda iki kat kumaşa aynı anda dokunmasını göstereceğim. Teşekkür ederim.